Hepinize selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu videoda herkese 1 vs 1 atacağız ve bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, açıklamasındaki Discord, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip ederseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şu an Discord'dayız arkadaşlar. Sesli sohbet kısmındayız. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz videoma. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, geçen videoda yani çok kötü oynadım, yani dostluk maçlarında gerçekten çok berbat oynadım. Yani her zaman berbat oynuyordum <laughs> arkadaşlar. Şaka şaka arkadaşlar, gerçekten yani ben beğeniyorum kendi oynayışımdan ama takipçilerim benden çok iyi oynuyor arkadaşlar. Şimdi rahatsız etmeyi açtım çünkü adaletsizlik olmasın. Şimdi ilk istek gönderenle oynayacağım arkadaşlar. Şu an 1 vs 1 Mor Cennet'te oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Kim birinci olacak VS'lerde? Şimdi kim kimi öldürüyor?
Lütfen gelmeyeceğim.
Şimdi izleyin. Şimdi izleyin arkadaşlar. Kim kimi öldürüyor şimdi izleyin. Bu arada hızlı bir şekilde rahatsız etmeyi kaldırıyorum. İlk gönderen de oynuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, Ataberk şu an ilk <laughs> VS'miz başlayacak arkadaşlar. Ataberk hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi alacağım karakteri az çok biliyorsundur zaten. Kendini ona göre hazırla.
Piper.
<laughs> Evet.
Piper.
Piper oynuyorum arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bakalım kim yenecek? İyi olan kazansın diyerek hadi maçımıza başlayalım. Ki Piper maçına başladık arkadaşlar. Gerçekten iyi olan kazansın. Geçen videoda bayağı birinci oldum arkadaşlar bu VS videolarında ya. Ya işte. Aha, Ataberk sakin oldu Ataberk. Ataberk kanka sakin oldu. Yavaş yavaş öldür beni, tamam mı? Şu, lan Ataberk. Aha. Abi altından geçti. Altından geçti. Altından geçti. 2-0 şu an. Ataberk tokatlıyor arkadaşlar beni. Şu an gerçekten Ataberk gerçekten çok iyi oynuyor ama ilk maçta ben kaybediyorum, sonra alışıyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, kazanacağım bu maçı. Maç bende. Bu maçı ben alacağım. Şu an 2-0. Yalnız Ataberk harbi çok iyi oynuyormuş arkadaşlar. Benden çok iyi oynamış. Onu fark ettim Ataberk. Evet, şu an 3-0 oldu arkadaşlar. <laughs> Nasıl da mutlu. <laughs> Aha yedi bir tane. Aha bir tane tutturdum arkadaşlar. Koskoca oyunda 2 dakikalık oyunda 1. dakika sonra tutturdum. Çok iyi. Şimdi duvar dibine sıkıştırmam lazım onu. Hareket etmeyeceksin. Aha bir tane daha tutturdum. Aha aha.
Öldüm.
Öleceksin öleceksin, merak etme öleceksin. Gel buraya, gel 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 gel, hadi çok az canın var. Hadi dokunsam öleceksin hadi. Lan hadi, vuramadım tüh. Hadi aradan çıkartamadım seni. Hadi ama. Çok az kaldı. Abi ölmüyor ya. Şu an gerçekten ölmüyor. Şurada bir yerde herhalde. Aha bir daha vurdum. Öl artık. Öl artık ya, ben ölürsem gerçekten ölmeyeceğim, tamam mı? Ben ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Gerçekten ölmeyeceğim.
Öl artık ama ya. Ama öl ya. Hayır kaçma kaçma. Ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Adam ölmedi ya. Tamam gel gel artık yeter, öldün. Tamam arkadaşlar bir kilit temizledim. Ataberk beni tokatladın, tebrik ediyorum kardeşim. İyi oynadın, gerçekten çok iyi oynadın. Evet arkadaşlar ilk maçımız bitti. Sırada ikinci maçımız var. Bakalım ikinci maçta kim gelecek? Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar Kemal geldi. Artık iyi olan kazansın. Bu arada herkes Piper almış ya. Ben Piper oynuyorum ya. Herkes Piper almış arkadaşlar. Herkes beni öldürmek o kadar çok istiyor ki. İşte artık biz de ölüyoruz. Ama artık yeter. Birinciliğimizi artık korumamız vakti geldi diyeceğim ama yine ölüyorum yalnız ha. Harbi yine ölüyorum. Kemal kanka. Tamam ya, bu maç birinci benim. Tamam bu kadar yeter aga. Herkese bu kadar çok avans verdik. Tamam artık yani liderlik koltuğuma oturmak istiyorum. Gerçekten liderlik koltuğuma bir oturayım. Şu bir.
Sen güdümlü mermiyi mi aldın abi?
Vallahi bilmiyorum ama ben hiçbir şey aksesuar kullanmadım. Evet şu an beraber oldu arkadaşlar. Skorlar şu an eşit. Şu anda 8 kişi bizi izliyor. Gerçekten gurur verici bir sayı. Yalnız şu an çevirdi. 1-0'dan 2-1'e döndü oyun. Bir saniye. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Bir gaza geldim ben. Bir gaza geldim. İlk kill aldıktan sonra bir aşırı bir açıldım ben. İlk kill aldıktan sonra ben harbi bayağı bir...
Abi ölüp ölüp duruyorsun zaten.
<laughs> Aha. Çok iyi. Hadi. Dokunamadım. Aha. Geliyor mu? Ölüyor mu? Ölüyor musun? Ölüyor musun? Ölüyor musun? Yoksa ben mi ölüyorum? Ölüyor musun? Sen bence sen ölüyorsun. Kanka sen ölüyorsun. Ben ölmüyorum. Sen ölüyorsun, tamam mı? Hadi. Hadi bir daha. İşte bu. Skorlar eşit arkadaşlar. 2-2 oldu durum. Tamam. Şimdi bu durum şimdi 3-2 yapmam lazım benim. Hadi açtım ultiyi ve darma duman oldu be. Arkadaşlar durum 3-2. Şu an öne geçtim. Çok iyi arkadaşlar. Tabii ki de kaçmayacağım arkadaşlar. Ben kaçmıyorum. Biliyorsunuz ben kaçmıyorum arkadaşlar. Aa ben seni atlarsın diye zannetmiştim ama atlamadım. Hadi bir tane tutturamadım. Bir tane tuttursam benim için çok iyi. Aha bir tane tuttu. Ultim açıldı. Ultim aktif. Ultimi aktif hale getirdik. Tamam. Tamam tamam. Şimdi bir saniye alacağım ben onu. Şöyle tamam arkadaşlar. Durum 4-2 oldu ve kazandım arkadaşlar. Çok güzel. İkinci maçta kazandım. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir... Ay ulti çok kötü attım. Evet arkadaşlar durum 5-2'ye yükseldi ve ikinci maçı Kemal'e karşı kazandım. Kemal tebrik ediyorum kanka. İyi oyundu. Eline sağlık. Gerçekten eline sağlık. Çok iyi oynadın. Kral oyuncu hoş geldin ilk öncelikle kanka.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar az önce Kemal'in, yani Kemal Discord'da yoktu. O yüzden konuşamadı arkadaşlar. Eğer senin de mikrofonun ya da Discord'un falan yoksa sıkıntı yok. Arkadaş ekler misin diyecektim. Ekleyemezsin. Şu an 195 kişi Discord'a gelirsen arkadaşlar video çekeriz, merak etmeyin.
Ben ayarlamıştım abi.
Arkadaşlar az önce bir internet sıkıntısından dolayı çok kötü olmuştu. Şimdi oyunu kapatıp tekrar açtım. Düzeldi internet sıkıntım. Şimdi karşımda kral oyuncu var. Bakalım kim birinci olacak.
Yani skorlar şu an eşit arkadaşlar. O beni öldürmüş olabilir ama yani o zaman AFK'ydık tabii ki de canım. Şu an skorlar eşit. Berabere şu an, bakalım kim birinci olacak. Gerçekten çok merak ediyoruz biz de. Yani çok iyi oynadı. Bayağı iyi oynadı az önce. 1-0. Şöyle bir tane tuttursaydım da yanına yaklaşırdım da olmadı. Arkadaşlar büyük ihtimalle beraberlik olacak ama hiç belli de olmaz. Hiç belli de olmaz. 10 saniyede neler değişir? 10 saniyede savaşın şeyini değiştiririz arkadaşlar. Seyrini değiştiririz. Şöyle bir tane tuttursaydım ki evet arkadaşlar. Üçüncü maçımız berabere bitti arkadaşlar. Kral oyuncu, videoma katıldığın için çok teşekkür ederim kardeşim. İyi olan kazansın diyerek maçımıza başladık arkadaşlar. Eğer sen de vs atmamı istiyorsan ne yapıyorsun? Like atmayı ve açıklama kısmındaki Discord'umuza gelmeyi unutmuyorsun. Çok az kaldık arkadaşlar. 500 abone, büyük ihtimalle 500 abone geçmiş olacağız bu videoyu yüklediğimde. Ama hiçbir şeyden ümidi kesilmez. Belli de olmaz. Belki de 499 abone de olacağız. Şans eğer 400...
Abi yakında sen binleri de görürsün bence.
Vallahi inşallah göreceğiz arkadaşlar.
Böyle giderse.
Hep beraber inşallah göreceğiz. Eğer arkadaşlar bu video izlediğinizde eğer abone sayın 499 ise, eğer hala abone değilsen abone olursan 500 abone olursak beni gerçekten çok mutlu olursun. Hadi bakalım. Abi ben senin yalnız benim senin base'inde ne işim var? <laughs> Murat Eren, hadi bakalım kim birinci olacak? Yalnız.
Abi ben Azerbaycanlıyım.
Oo, Azerbaycan'a karşı. Hoş gelmişsen.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyi.
Şimdi abi Murat Eren yalnız çok iyi oynuyor ve öldüm. Çok iyi aldı ya. Gerçekten çok iyi aldı arkadaşlar. Şu an 1-0 Murat Eren önde. Bakalım liderlik koltuğuna oturabilecek miyiz? Şöyle abi ben niye otomatik sıkıyorum ki? Şöyle atayım bundan sonra ya. Ben harbi şöyle atayım. Şöyle bir. Şöyle de iki. Mükemmel bir atıştı. Beraber arkadaşlar. Skorumuz eşitlendi. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu ve arkadaşlar güm güm ve skor 2-1 oldu arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi döndüm arkadaşlar. 1-0'dan 2-1'e çok iyi döndüm. En son arkadaşlar şeylerde. Aha aha lan ölüyordum. Ölüyordum. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Durum eşitlendi. Durum 2-2. Yoksa yine mi berabere kalacağız? <laughs> Yoksa yine mi berabere kalacağız? Etrafı yine taradım. Bir tane tutar mı? Tuttu. Tuttu. Durum 3-2 arkadaşlar. Öndeyim.
Bir salaydın bize ya.
Aha bakalım şey oluyor mu? Açtım şeyi.
Ya.
Bam bam ve arkadaşlar durum <laughs> 4-2 oldu arkadaşlar. Ve maçı kazandım. Murat Eren tebrik ediyorum. Çok iyi oyundu. Ellerine sağlık. Gerçekten ellerine sağlık. Çok iyi oynadın. Durum 4-3 oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynadın. Ben dedim arkadaşlar ben ilk maçta yeniliyorum. Sonra yeniyorum. Bu arada arkadaşlar az önce yenilgi dedi ama yenilgi eşi olarak Simon vs atıyoruz. En fazla kill alan kazanıyor. Murat Eren teşekkür ederim videoma katıldığın için. Evet arkadaşlar. Maçımıza başladık. Karşında Piper var.
Şimdi Leon mu alacak yoksa YTB Savaş Berke mi derken Leon arkadaşlar şu an çok iyi aldı. 1-0 durum. Bakalım kim alacak. Gerçekten merak ediyoruz. Yalnız Leon da çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ben Leon'u da beğendim. Gerçekten harbi çok iyi oynuyorlar. Ben bu kadar iyi oynayamıyorum ya. Ben bu kadar iyi oynayamıyorum ya. Bu arada siz kaç yıldır oynuyorsunuz arkadaşlar? Ya bayağı bir oynuyorsunuzdur büyük ihtimalle. 2017'de mi çıkmış diye yanlış hatırlamıyorsun, 2017'de çıktı. Bu arada arkadaşlar ya 2-0 durum ama çok iyi oynuyor ya. Gerçekten Leon harbi çok iyi oynuyor.
Abi ben en azdır 2 senedir oynuyorum.
Maşallah, kupan kaç?
10.000 10.502.
Ha abi ya 3-1 oldu ya, çok saçma bir şekilde öldüm arkadaşlar ya. Çok saçma bir şekilde öldüm ya. Gerçekten çok saçma bir şekilde öldüm ya. Tüh. Durum 3-1 arkadaşlar. Yalnız harbi Leon gerçekten çok iyi oynuyor ama hiçbir şey belli olmaz. Sadece her şey bir hataya bağlı oluyor. Bakalım kim alacak. Evet arkadaşlar 3-2 oldu. Durum şu an 3-2. Hadi be, son 40 saniye içerisine giriyoruz arkadaşlar. Açtım ultiyi. O da açtı ultisini ama ben büyük ihtimalle öldüm. Evet. Abi yok, ben oynayamıyorum abi. 4-2 durum. Şu an durum 4-2. Bakalım kim birinci olacak. Büyük ihtimalle o birinci olacak zaten. Evet, o birinci. Evet arkadaşlar son 20 saniye kaldı ve evet şu an Leon maçı kazandı diyebiliriz. Zaten buradan maç çevirmem imkansız derecede. Yani imkansız diye bir şey yoktur ama hiç belli de olmaz derken evet. Şimdi arkadaşlar belli oldu. Gerçekten artık ben saymadım kaç kere öldüğümü. Gerçekten tebrik ediyorum. Aç ultini öldür kanka. Aynen öyle. Kanka teşekkür ederim videoma katıldığın için Leon. Gerçekten çok iyi oynadın. Gerçekten tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, karşımızda Sadık var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dostluk maçında 3-4 kere birinci oldu. Gerçekten tekrardan tebrik ediyorum kardeşim. Evet arkadaşlar son maçımıza başladık. İyi olan kazansın. Bayağı yalnız yani Sadık bayağı iyi oynuyor ama Edgar'ı bayağı iyi oynuyordu. Bakalım Piper'ı iyi oynuyor mu? Piper'ı iyi oynuyor mu? Haydi bakalım. Evet şu an durum 1-0 oldu arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi oynuyor gibi. Ultisi var mı abi? Çok kötü yaptım ama inşallah ultisi yoktur. Ama tamam. Ultisi şu an aktif oldu ve arkadaşlar 2-0. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Çok saçma oynuyorum. Şu an aşırı saçma oynuyorum. Abi onlar bana nasıl geldi? Geliyorum geliyorum. Cidden geliyorum. Alacağım seni, merak etme. Sadık gel. Alacağım Sadık. Alacağım seni. Alacağım. Aha geldin. Şöyle attım. Aha. Ne? 385 kaldı. İyi, en azından ultini kullandın. Güzel. Ultini kullanmanla büyük avantajım var. Ultimi kullandın ama bir değişen bir şey olmadı. Zaten yine fazla bir şekilde vurdun arkadaşlar. Sayamıyorum artık arkadaşlar. Kaç oldu? 4-5 oldu mu? Ben de kaçtım. Sen de kaç. Tamam. Sadık ne yap? Aha. Abi ya çok az canlı kaçıyorsun ya. Çok az canlı kaçıyorsun ama. Gerçekten çok az canlı kaçıyorsun sen.
Ama olmaz böyle ya. Ben aynısı bende olmuyor. Şöyle bir tuttursam. Şöyle bir tutturayım. Ama hadi geliyor mu? Geliyor mu? Hadi. Hadi be. Abi çok az canı var ya. Gerçekten çok az canı var. Ah hele şükür aldım arkadaşlar. Hele şükür aldım. <laughs> 5-1 mi oldu? 6-1 mi oldu? Bilmiyorum ama. Gerçekten çok iyi oynamış. Onu fark ettim. Tebrik ediyorum kanka. Güzel winler aldın. Bu videolarda gerçekten çok iyi oynuyorsun. Son 10 saniye içerisine girdik. Eğer hala like atmadıysan like atmayı ve abone değilsen abone olmayı unutma. Ve arkadaşlar bari son kill'i ben alayım. Son kill'i ben alayım. Son kill'i ben aldım. Güzel. Evet Sadık, teşekkür ederim videoma katıldığın için. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip ederseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hep beraber vs atacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Eğer sesli bir şekilde sohbet etmek istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord sunucuma gelerek sesli sohbet edebiliriz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.